Selam güzel insanlar, traderlar ve trader adayları. Bugünkü konumuz ücretsiz sinyaller. Yani benim kendi işlemlerimi verdiğim gruplarımda bu işlemleri, yani bu sinyalleri nasıl en iyi bir şekilde kullanabilirsiniz ve bu konuyla bağlantılı sizlere stratejimi, yani Süper Defans ismini verdiğim stratejiyi sizlere göstereceğim. Snipe Entry ile girdiğimiz bu stratejide yenilmeniz pek mümkün değil. Nasıl yaptığımı göstereceğim. Zaten verdiğim işlemlerin, yani sinyallerin direkt olarak birkaç dakika içerisinde kâra geçtiğini gruplarımdaki kişiler biliyor. Bunu nasıl yapıyorsun vesairesini falanın filan yirmi senelik bir forex tecrübesi diyelim. Bunu size hemen kazandıramam. Bu bir gerçek. Fakat benimle birlikte benim kendi işlemlerime dahil olabilirsin ve bunun için de sizlerden hiçbir ücret istemediğimi biliyorsunuz. Veya beni ilk kez görüyorsan ve bilmiyorsan da şu an öğrenmiş olduğun gruplarım aşağıda linkler var arkadaşlar. Telegram ve Discord linkleri. Genel sohbete arkadaşlar bildiğiniz işlemleri paylaşıyorum. Nerede, ne şekilde, orada mı, burada mı diye soru sormanıza gerek yok. Bildiğiniz açık ve net, herhangi bir yatırım tavsiyesi falan değildir. Bunlar benim kişisel düşüncelerim ve uyguladığım kendim, yani kendim günlük işlemlerimi paylaşıyorum. İsteyenler katılabilir, istemeyenler katılmaz. Şimdi gelelim bu stratejiye ve benim Süper Defans adı altındaki stratejime geçelim arkadaşlar. Bakalım ne yapıyormuşum, ne yapmıyormuşum. Bu sinyalleri kullanacaksanız bu videoyu kesinlikle full konsantrasyonu bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Çünkü bu video bu sinyalleri kullanmak isteyen kişilere fazlasıyla yardım edecek ve eminim kazançlı çıkmanız için adı üzerinde süper defans dediğimiz bu stratejiyle yüksek ihtimalle kazanacaksın ve günden güne kartopu efektiyle sermayen büyüyecek. Hadi bakalım geçelim videoya. Ben bunu nasıl yapıyorum? Şimdi sizlere dilim döndüğünce, çok iyi de dönmüyor ya, döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Hadi buyurun. Şimdi hemen TradingView'u açıyoruz ve ücretsiz versiyonunu kullanıyoruz arkadaşlar. Ücretli kullanmanıza gerek yoktur. Herhangi bir parite önümüzde açık. EuroCAD. Diyelim ki ben EuroCAD sinyali verdim o gün. Bakın bunu nasıl kullanacağımızı direkt olarak anlatacağım. Yalnız bir dipnot çekmek istiyorum. Arkadaşlar benim yaptığım analizler sürekli canlıdır. Yani canlı analiz yapmak nedir? Şimdi diğer gruplarda size sinyal veren, hani havadan sinyal veren boş boş sinyallere alışıksınız. Şimdi adam şöyle yapıyor. Sabahleyin bir rakam giriyor. Fiyat şuraya gelirse al, şuraya çıkarsa sat gibi bir saçma sapan bir sinyal veriyor. Bunun da sebebi şu: atmasyon sinyal. Bana göre sinyaller, yani analiz dediğiniz şey canlı yapılır. Çünkü forex sürekli değişir arkadaşlar. Gerçekten değişir. Bu sebeple altını çizerek söylüyorum. Eğer benim gruplarımda verdiğim ücretsiz sinyallerden faydalanmak istiyorsanız kesinlikle o sinyali verdiğim anda Girin, kullanın. on beş yirmi dakika, daha fazlası değil. Yarım saati bile geçirmeyin. Neden? Çünkü Forex sürekli değişir. Sürekli adapte olabilen hayatta kalır ve en başarılı trader en iyi adapte olandır Forex'e arkadaşlar. Yani benim verdiğim sinyal iki saat sonra veya bir buçuk saat sonra hiçbir şekilde geçerli değildir. Sebebi de Forex'te her an rüzgarın tersten esebileceğini muhakkak ama muhakkak kabul etmelisiniz. Çünkü burada siz dünyanın en zeki insanlarına karşı para kazanmak istiyorsunuz. Bu insanlar çoğu normal okullardan mezun kişiler değil. Siz genelde şu şekilde düşünüyorsunuz, yani bu sizin aklınıza gelmiyor. Karşıdaki insan da normal birisi, mesela Hans olabilir, Chris olabilir, Ahmet, Mehmet vesaire olabilir. Ama bu insanların, yani dünyanın en zeki insanları derken düşük rakipleriniz de var. Parası olan ama yüksek rakipler genelde oluyor ve bunlar normal sizin gittiğiniz okullardan mezun insanlar değil arkadaşlar. Burada bir dipnot geçmek istiyorum. Şimdi konuyu tekrar bu kafadan sinyal dağıtan, saçma sapan <laughs> sinyaller dağıtan kişilere getiriyorum. Analiz dediğiniz canlı yapılır arkadaşlar. Çünkü o anda ben biliyorum nereye gideceği. Bir kişi size çok önden şuradan gelirse al, şuradan gelirse sat, buradan gelirse şöyle olur diyorsa o sinyale fazla güvenmeyin. Güvenen kişiler de benim gruplarıma gelip ne yaşadıklarını bana anlatıyorlar. Biliyorum bu şekilde olduğunu. Dediğim gibi bu sinyaller canlı yapılır. Ben de canlı veriyorum. İşte bu sebepten dolayı hızlı olmalısın. Bu kadar şeyi anlatmam sana bu konuyu iyi kavramanda. Forex çok hızlı bir yerdir ve gerçekten o an geldiği zaman girerim ve ben bütün gün eğer o gün çalışıyorsam ve o gelen sinyal şu şekilde geliyordur sizlere. Bütün gün beklediğim bir olay gerçekleşmiştir ve bütün sinyaller bana göre pozitiftir. Yani o işleme girmem için benim aradığım bütün etkenler mevcuttur ve bu çok hızlı gerçekleşir ve ben bunu elimden geldiği kadar hızlı sizlere gruplarımda veriyorum arkadaşlar. Para, ücret falan da talep etmiyorum. Tekrar altını çiziyorum. Bu sebeple canlı sinyali, yani canlı analizi, benim o yazdığım şey size böyle hani şöyle kırmızı, yeşilli bir şeyler yapıyorlar ya, hani işte şuradan gelirse satın, şuradan gelirse, öyle cafcaflı değil, sadece rakam yazıyorum. Çünkü bu iş birazcık profesyonellik ister. Tutup da önceden size menü kartı gibi alın arkadaşlar bak bu buraya gelirse alın, sat, alın satın falan filan diyemem. yüzde doksan beş ihtimalle bu bu şekildedir. yüzde beşlik ihtimalle önceden <laughs> verebilirim ama bu çok nadirdir ve deneme usulü olur. Yani buraya gelirse deneyebilirsiniz derim. Çünkü oradaki gelecekteki o fiyat oraya geldiği zamanki Forex'in ona vereceği tepkiyi ölçemiyorum. Geleceği göremem. Tahmin edebilirim. Yani bu yeterince sağlam bir sinyal işlem olmaz. Bu kadar. Ama bu riske girilir mi? Girilmez mi? Girilecek risk var.
Girilmeyecek risk var. Bunun da artısını eksisini tartarak çok nadir bir şekilde önceden sinyal verebilirim. Yani bana kızmayın veya kızmıyorsunuz zaten de ben gene de kendimi anlatayım. Bu diğer gruplardaki sinyaller neden böyle menü gibi önümüze koyuluyor? Sabahın önünde biz rahat rahat bakıyoruz. İşlemimizi giriyoruz falan. MetaTrader'a buy limitimizi giriyoruz. Sell limitimizi giriyoruz. Bak adamlar ne güzel rahat rahat yazmış falan. Bak elimde böyle görünüyor mis gibi. Ben de böyle bir şey mümkün değil. Çünkü ben o an canlı bir şekilde bunu <laughs> emek vererek yazdığım için atmasyon bir sinyal olmadığı için arasındaki fark da bu. Anlatmam gereken çok şey var. Nereye sığdırayım? Hiçbir şekilde bir fikrim yok. Zaten fazla videoda çekemiyorum. Zamanım az olduğu için ama bunları size söylemem gerekiyor ki bunları bilin arkadaşlar. Bilmezseniz farkı anlayamayacaksınız çünkü. Neyse, şimdi konuya geri dönmek gerekirse diyelim ki bir sinyal geldi. Yani ben kendim bir işleme girmeye karar verdim ve bunu sizlerle paylaştım. Ücretsiz olarak genel sohbete yazdım grubumda, değil mi? Şuradan hemen bir örnek bir işlem yapalım. Şunu tıkladık. Şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Diyelim ki bu bir ne olsun? İşte buy sinyali gelmiş olsun, tamam mı? Diyelim ki şöyle bir şey. Stop loss'umuz da neresi olsun? Atıyorum ben yazdım bakın. Stop loss dedim ki bir nokta kırk üç üç yüz elli üç yazıyor değil mi burada? Tamam mı? Take profit'i ben genelde vermem arkadaşlar. İşlem pozitife geçtikten sonra gidişata göre take profit'imizi yani karımızı çekeriz. Ondan da bana kızmayın neden T P yok T P yok. Önce bu şekilde olur. Karımı ben hiçbir şekilde kısıtlamam arkadaşlar. Karını kısıtlayan adam zaten bu işten fazla kar edemez, kazanç elde edemez. Öncelikle bizim yapacağımız iş karlı işlemi bulmak ve avımıza saldırmak arkadaşlar. İlk başta sizin konsantre olmanız gereken şey muhteşem bir yerden işleme girmektir. Olabildiğince iyi yerden işleme girmektir. Take profit'i bırak, sonra onu hallederiz, tamam mı? İlerleyen saatlerde belki çok daha fazla çıkacak. Neden hemen karımı alıp çıkayım ki? Neyse, oraya take profit'i geçtik. Şunu birazcık sola çekeceğim. Burada daha iyi gösterebileceğimi düşünüyorum size bu stratejiyi. Şu şekilde çektiğim takdirde veya şöyle çekeyim. Take profit'imiz açık. Stop loss'umuz da şurada olsun. Değiştiriyorum stop loss'u. Diyelim ki arkadaşlar ilk verdiğim sinyal bu olsun. yüz kırk dört, hatta şöyle yuvarlak bir şey yapalım, tamam mı? yüz kırk üç sıfır elli altı dedim. Stop loss'umuz bu kadar olsun. Olduğunu farz edelim. Şu an şurada çok fazla mantık aramayın arkadaşlar. Burada yapacağımız şey sadece size stratejiyi anlatmaya çalışıyorum. Yani bu sinyalleri nasıl süper defans dediğim şekilde kullanabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi size dedim ki sinyali verdim. Diyelim ki bakın burası nereye denk geliyor?
yüz kırk üç beş yüz yirmi sekizden buy sinyali verdiğimi düşünün Euro C A D'de arkadaşlar. Girdiniz işlem ve stop loss'unuzu dedim ki bir nokta kırk üç sıfır elli altı burada yazıyor falan görebiliyor olmanız lazım. Bunu dediğimi farz edin. Siz hemen bunu girdiniz ve işleme dahil olmayı başardınız arkadaşlar. Bakalım nasıl ilerlemiş. Şimdi buradan girdik, doğru mu? Stop loss'unuzu da aynı benim dediğim gibi koydunuz. Lütfen stop loss'u da koyun. Benim stratejim ile benim sinyalime dahil oluyor iseniz lütfen benim stop loss'umu da oraya yazın. Çünkü yazmazsanız benim stratejimi alıp değiştirmiş oluyorsunuz ve bu şekilde para kazanamazsınız. Amerika'yı tekrar keşfetmeye çalışmayın lütfen, sizden rica ediyorum. Bu videoyu sürekli her detayı anlatırsam iki saate çıkar. O sebepten dolayı elimden geldiği kadar kısa kesmeye çalışacağım. Stop loss'umuzda girdik. Diyelim ki işlem şu şekilde, değil mi? Burayı bir zoomlayalım. Daha iyi görünsün. Bakın arkadaşlar, şöyle bir şey çıktı ortaya, değil mi? İşlem, ben size bunu verdikten sonra işlem muhtemelen kâra geçecektir. Onun da altını çizmek istiyorum. Benim verdiğim işlemler genelde terse döner. Verdiğim anda arkadaşlar, yani düşen bir paritede birdenbire sinyali verdiğim zaman birkaç dakika içerisinde veya direkt birkaç saniye içerisinde kâra geçtiğini görebilirsiniz. Buna ben süper snipe entry diyorum. Bu bilindik bir şeydir ama yapması inanılmaz zordur. Ve benim grubumdakiler bunu defalarca, onlarca defa yaptığım için sağ olsunlar biliyorlar nasıl olduğunu. Yani hatta esprisini yapıyoruz. Son grafik bükücü, son mum bükücü diye. Yani çok da şaşırmanıza gerek yok. yirmi sene bu işten uğraşıyorsanız bu insan yapımı grafiği çözebilirsiniz. Yani ben bu şekilde düşünüyorum. Ha, bunu bana soranlar var. Adam en sondan başlamak istiyor. Ya nasıl oldu vay be, hani birdenbire grup patlıyor, birdenbire terse döndürdüğüm, yani ben döndürüyormuşum gibi oluyor. Sinyali verdiğim anda terse döndüğü zaman, kâra geçtiği zaman oha falan filan, böyle bir şey olamaz. Nasıl oluyor, nasıl yapıyorsun, bize bunu öğret. Arkadaşlar bu bir teknikle veya bir indikatörle veya bir bakışta çözülecek bir olay değil. yirmi senelik bir olay. Bunu sadece yaşamayanlar bilmez, kimse nereye gideceğini bilemez falan filan der. Ama ben bunu onlarca kez gruplarımda resmen canlı canlı ispat etmiş birisiyim. Bu videoyu izleyenler zaten bunu biliyor ama bunu yapabiliyor olmam size para kazandıracağım anlamına gelmiyor. Yani siz yüzde yüz para kazanacaksınız anlamına gelmiyor. Burada işte bu yüzden bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Çünkü ben o hareketi yapacağını, yani orada bana otuz pip, kırk pip veya elli pip veya on pip veya on beş pip neyse onu vereceğini tahmin ediyor olabilirim ve inanılmaz snipe entry ile işleme giriyor olabilirim. Fakat bunu değerlendirip değerlendirememek önce sizin elinizde. İkincisi bunu koruyup korumamak, yani bu avantajı, bu süper snipe entry avantajını koruyup korumamak da sizin elinizde. Yani bu ne demektir? Şimdi işlem kâra girer girmez on on beş pip sonra hemen entry stop dediğimiz olayı yaparız. Entry stop nedir? Çok basit arkadaşlar. Girdiğimiz yere, şuraya, şurada biz işleme girdik ya. Bakın şurada mum çubuklar yukarıya çıkmaya başladı. Gördünüz mü? on dakika sonra atıyorum veya on beş dakika sonra şöyle bir yer geldiğini, buraya geldiğini düşünelim. Biz bunu entry stop dediğim zaman size hemen alıyorsunuz. Stop loss'unuzu, yani zarar durduru buraya çekiyorsunuz. Girdiğiniz noktanın bir pip üstüne. Tamam mı? Bu şekilde gördüğünüz gibi süper defans stratejisi her zaman çalışır. Yani bu sizi gerçekten süper bir şekilde korumaya yöneliktir. Acemiliğinizde bile size para kazandırır. Neden? Çünkü adı üzerinde süper koruyoruz kendimizi Forex'in saldırılarına karşı. Ne dedik? Forex her an dönebilir. Bakın mantıken size gösteriyorum. Bakın ne olmuş burada. Çıkmış çıkmış çıkmış. Kaç pip çıkmış? Şuradan ölçelim. otuz iki pip çıkmış. Zaten genelde benim işlemler ne diyorum? on on beş pip yukarıya çıktığı zaman hemen entry stop'umuzu girelim. Tamam mı? Süper defans stratejisini bu şekilde yaparız. Ha, bazen de korkmayın, burada bir şey olmayacak dediğim zaman hiçbir şey koydurtturmuyorum. Daha akşama kadar da o işlemde kalıyoruz ve çok yüksek piple çıktığımız da olabiliyor. Ama ben size entry stop koyun diyorsam lütfen koyun. Bakın ne olmuş. Buradan çıkmış değil mi? Sonra diyelim ki siz bu otuz pipi almazsanız, beğenmezsiniz veya kar almayabilirsiniz. Belki yüz pip istiyor olabilirsiniz ki benim bunu defalarca gösterdiğimi, aldığımızı siz de biliyorsunuz. Çok zor da bir şey değildir yüz pip çıkarmak iyi bilen birisi için Forex'i. Her neyse, diyelim ki bu buraya geldi, bakın. Şu seviyeye geldi. Tekrar düşmüş, bakın şu seviyeye geldiği zaman ne oldu? Yani şuraya geldiği zaman karı almadığınızı varsayalım. Bu buraya tıkladığı zaman, yani değdiği zaman ne oldu? Zarar durdurumuz devreye girer ve siz hiçbir şekilde zarar etmeden belki bir dolar karla bile işlemden çıkacaksınız. Bu kadar basittir. Ne oldu? Siz bu entry stop'u buraya koyduğunuz andan itibaren, yani işlem kardayken artık hiçbir şekilde riskiniz yoktur. Risk olmadan artık devam edersiniz ve sıfır riskle büyük paralar kazanma şansınız olur. Peki burada olmuş mu bu sinyalde? Bakalım. Hani bu bir sinyal değildi ama varsayın, bakalım olmuş mu? Buraya kadar otuz pipimiz gelmiş. İşlem kârda ama kârı almadığımız için ne olmuş? Aşağıya düşmüş tekrar ve burada işlemimiz kapanmış. Yani sıfır kâr ile çıkmışsınız. Doğru mu? İşlem kapandıktan sonra diyelim ki yeni bir giriş noktamız oldu. Gene aynı parite. Şuraya çekelim birazcık. Hatta şöyle yapalım daha iyi görünsün. Daha kolay gösterebilmem için arkadaşlar size. Take profitimiz her zamanki gibi açık. Şimdi tekrar bir işlem. Diyelim ki ben şuradan mükemmel bir snipe sinyali daha verdim günün ilerleyen saatlerinde. Ve stopu da şu şekilde ayarladık. Buraları birazcık daha kısa keseceğim. Çünkü demin Detaylı bir şekilde anlattım. Burada bakalım tekrar ne olmuş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şuradan girdiğimi, daha kötü bir yerden girdiğimi göstereyim. İşlem gene buradan girdik. Bakın buradan girdik. Şuraya kadar fırlamış. Şuraya kadar fırlamış. Kaç pip? otuz pip daha vermiş bize. Doğru mu? otuz pipi de bizi gene beğenmemişiz ve daha fazlasını istiyoruz. Ama işlem kârda olduğu için entry stop atın diyorum. Zarar durdurunuzu buraya çekiyorsunuz. Bakın tık ve artık bu işlemden de hiçbir şekilde zarar etme şansınız kalmıyor ve olay şu oluyor. Geliyor, düşüyor ve şuraya düşmeden direkt tekrar işlem kapanıyor. O kadar kar gene elimize geçiyor ve gene almamış oluyoruz. Değil mi? Şimdi EuroCAD tabii ki de borsa devam ediyor ve üçüncü sinyalin de geldiğini varsayalım. Bakın tık buraya tıkladım. Take profit'imiz yukarıda. Diyorum ki tekrar arkadaşlar şu seviyeden sinyal geliyor size. Bakalım neresiymiş? bir nokta kırk üç beş yüz yetmiş birden de buy sinyali tekrar geliyor ve stop loss'unuzu da bir nokta kırk üç üç yüz otuz sekize koyun diyorum ve siz de bunu yapıyorsunuz. İşleme dahil oluyorsunuz arkadaşlar. Bakın ne oluyor. Şimdi birazcık yükseltiyorum. Birazcık geleceğim. Bakalım. Buraya kadar çektiğimizde veya take profitimiz açık olsun. Değil mi? Bu defa inceliyoruz grafiği. Buradan giriş yaptık. Üçüncü işlemimiz. İlk iş, iki işlemde hiçbir şekilde zarar etmedik. Değil mi? Kârdaydık, almadık. Üçüncü işlemde bakın ne oluyor size verdiğim. Gene muhteşem bir snipe entry. Tıkladık, geldi. Ve bakın bu defa hiçbir şekilde tekrar veya şöyle söyleyeyim. Size entry stop diyorum. Kâra iş geçtikten sonra diyelim ki nereye kadar geçti? on on beş pip kâra geçti değil mi? Bakın on on beş pip buraya kadar geldi değil mi? Ondan sonra diyorum ki size entry stop'u koyun arkadaşlar. Entry stop'u koydunuz ve zoomluyoruz. Bakın tekrar geri çekilmiş ama buraya kadar geri çekilmiş ve stop etmemiş biz. Doğru mu? Zarar durdurumuza çarpmadığı için gene sıfır riskle şu an alacağımız pip sayısını size gösteriyorum. Potansiyelimiz arkadaşlar yüz yetmiş beş pip. Bu işlemden sıfır risk ile, çünkü artık zarar durdurumuzu oraya çektiğimiz için hiçbir şekilde zarar etme şansımız yoktu. Ne yaptık arkadaşlar? Sıfır riskle yüz yetmiş pip alma potansiyelimiz vardı. Ha, biz yüz yetmiş pipi alır mıydık? Muhtemelen almazdık. Benim ama yüz pip, doksan pip, seksen pip bunları rahatlıkla aldığımı işlemlerimi biliyorsunuz arkadaşlar. Sizlere verdiğim rahatlıkla alıyoruz. Bu şekilde süper defans stratejim burada keramet entry stop kullanmak aslında değil arkadaşlar. Onun da altını çizeyim. Normalde bu entry stop olayını herkes bilir. Ama bu size normalde hiç para kazandırtmaz. Eğer süper snipe entry yapamıyorsanız, çünkü işlemi sürekli yanlış yerlerden, yani Ortalardan, şuralardan gireceğiniz için atıyorum sürekli kapanır kapanır açılır, sürekli komisyona çalışırsınız. Bu benim dediğimin, yani bizim avantajımız nedir burada bu stratejide? Benim fazla tecrübeli oluşum ve bu snipe entry inanılmaz nokta atışı özelliğimin, yani avantajını kullanıyor olabilmemiz bu sinyallerimde. Zaten entry stop oraya çekmek artık bu işin en kolayı da o zaten. Kâra geçiyoruz entry stop'umuzu, yani zarar durdurumuzu giriş noktamıza çekiyoruz. Bunu herkes yapabilir ama snipe entry yapmanız, yani nokta atışını birkaç pip bile düşmeden o grafik dönüyorsa, yani mesela nokta atışı nedir? Bakın şurası bir nokta atışıdır bakın. Şuraya vurduğunuz zaman değil mi? Birkaç pip arada sadece mesafe var. Bu bir nokta atışıdır. Cuma günü de yaptık. Perşembe günü de yaptım. Çarşamba günü de yaptım. Sürekli nokta atışlarımı zaten Telegram'da canlı canlı veriyorum. Daha sonra işlem paylaşmıyorum arkadaşlar. Bunu da beni takip edenler zaten biliyor. Size inanılmaz gibi gelebilir ama bir konu ne olursa olsun ben buna inanıyorum. Eğer bir şey insan yapımı ise, altını çiziyorum bakın, insan yapımı ise Forex gibi, bu da insan yapımı veya bir uzaya gönderilen bir roket gene insan yapımı veya yapay zeka vesaire vesaire. Bir insan buna çok uzun, mesela yirmi yılını veriyorsa kesinlikle bu insan yapımı şeyi çözer, algoritmayı çözer ve ona muhteşem bir şekilde adapte olur. Onu en iyi şekilde öğrenebileceğini düşünüyorum ve bu stratejiyi size göstermemin sebebi sinyallerden, yani benim vereceğim işlemlerden, bunlardan hiçbir şekilde zarar görmemenizi istiyorum. Çünkü başka borsalardan gelen kişiler kar geldiği zaman veya ben o hareketi muhteşem bir şekilde yaptırdığım zaman o nasıl oldu falan, bu adam resmen grafiği büktü, inanılmaz bir şey falan. Evet, bu zor bir şeydir ama kerameti, yani bu zor bir şey yaptıktan sonra da karımızı koruyabiliyor olmamız gerekmekte. Yani defansımızı hemen indirmeyin. Yani ben oradan tak diye otuz pipi çıkarttığım zaman oha adam normal değil falan dediğinizi farkındayım. Ama ellerinizi böyle havaya sav- savurup Allah Allah falan yaşadık, zengin olduk. Hayır. Sürekli gardınızı Forex'te sıkı tutmalısınız. Çünkü rüzgar her an değişebilir. Bu sebepten dolayı bu aldığımız parayı veya karı sürekli korumaya çalışacağız ve en azından hızlı bir şekilde zarar durdurumuzu giriş noktamıza çekeceğiz ki herhangi bir şekilde rüzgar döndüğü zaman, sular karıştığı zaman Forex'te bize zarar gelmesin. Bu stratejiye ne oldu? Bakın çok basit. Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncüsünden parayı aldık. Bu kadar basit.
Yani üzülmeyin, entry stop olduk. Aa keşke şunu yapsaydım, keşke o yirmi pipi alsaydım veya alabilirsin. Öyle de yapabilirsin. Mesela iki tane işlem verdim. İkisinden de yirmi yirmi veya otuz otuz pip aldığın zaman gene altmış pip veya kırk pip veya en kötü ihtimal yirmi beş pipi alacaksın. Bu ama benim gibi birisi için, ben biliyorsun yirmi pip için e, şuradan mutfağa kadar gitmem bile arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Forex'e çok uzun süreden beri olduğum için yirmi pip falan ben açıkçası beğenmiyorum. Tabii ki de bu beş pipi alan e, bazı bu tür sinyaller veren kişiler var. beş altı pip sonra T P veriyor adam ve o T P oldu arkadaşlar diye mesaj atabiliyor. Yani bu birazcık bana komik geliyor ama ne diyelim, onların da sevenleri <laughs> vardır diyelim. Onun haricinde bu stratejinin anlaşıldığını düşünüyorum. Çünkü en basit sıfır teknik terimle size bunu anlatmaya çalıştım. Mum çubukları aşağı ve yukarı. Bunun sell olayı da olsa yine başka videoda söyleriz. Onun dışında şunu belirtmek istiyorum. Bu çok çok önemli arkadaşlar. Buraya kadar videoyu izleyen kişilere teşekkür ediyorum. Ve şunu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar benim hangi grubuma girerseniz girin dolandırıcılar var ve profillerimi taklit ediyorlar ve sizlerden para isteyebiliyorlar. Hiçbir özel mesaja lütfen cevap vermeyin. Ben zaten genel sohbetteyim arkadaşlar veya bana ulaşmak istiyorsanız zaten ben gruplarımda en üstteyim. Hata yapma şansın yok. Discord'da zaten ismim kırmızı olarak yazıyor. Gene en üstteyim arkadaşlar. Maalesef günümüzde birinin profilini taklit etmek inanılmaz kolay. Bunu biliyorsunuz. Bir uzun zamandan beri adam benzer bir nick yazıyor. Benim nickim gibi. Sonuna nokta koyuyor veya başına nokta koyuyor. Görünmez virgül koyuyor. Alt tire koyuyor vesaire vesaire her şeyi koyabiliyor ve zaten resmini kopyala yapıştırla kendine yapıştırıyor. Bu şekilde sizleri dolandırmaya çalışıyorlar. Lütfen dikkatli olun. Hiçbir şekilde şunu unutmayın. Ben size hiçbir şekilde grubuma geldiğiniz zaman özel mesaj atmam. İsterse grubuma Barack Obama gelsin arkadaşlar. Gene de hiçbir şekilde özel mesaj atmam. Bu sebepten dolayı size gelecek herhangi bir özel mesaja hiçbir şekilde düşmeyin. Zaten emin de değilsen tekrar diyorum, gruplarımda en üstte zaten ben varım. Bana ulaşmak çok kolay. Bu kadar basit. Yani orada benim resmimi gördüğünüz, benim nickime sahip olan, en azından sahipmiş gibi görünen birisi ben değilim. Bunu bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Burada da uyarımızı yaptık. Şimdi bu ücretsiz sinyal stratejisini size verdim ve bunun diğerleri de gelecek arkadaşlar. Çünkü bu en basit, yani başlangıç seviyemizdeki stratejimizde full defans, süper defans dediğimiz strateji bu şekilde. Çünkü birçoğunuzun bu işten para kazanamadığını ve çok para kaybettiğini bildiğim için süper defansla başlıyoruz sinyalleri arkadaşlar. Bunlar gitgide de değişilecek.
Hiç merak etmeyin. Çok fazla pozitif yorum alıyorum arkadaşlar. Bu da beni daha fazla video yapmaya sevk ediyor. Yani herhalde bizim kadar, yani bu benim açtığım kanal kadar pozitif hiçbir borsa finans kanalı sanıyorum bu kadar güzel yorumlar almamıştır. Verdiğim stratejiler ve indikatörler bütün herkes tarafından çok sevildi. Hem kriptocular hem hisse senetleriyle uğraşan kişiler, herkes aşırı teşekkür ediyor. Ve bu sebepten dolayı da çok mutluyum arkadaşlar. Elimden geldiği kadar videolara devam edeceğim. Bildiğimin, yani birçok video çektim ama bildiğimin binde birini bile sizlere gösteremedim henüz. Bu kadar video çekmeme rağmen. Ama şunu hissediyorum, gitgide profesyonelleştirdiğimi sizi hissediyorum arkadaşlar. Önceden çektiğim videolarda genelde bu işin arka planını, yani psikolojisini size anlatmaya çalışıyordum. Çünkü psikolojiyi yenmeden burada başarılı olmanız pek mümkün değil. Kendinizden çok emin olmanız lazım. Düşüncelerinize çok güvenmeniz lazım. Yani sizin en büyük dostunuz aslında kafanız, mantığınız arkadaşlar. Buradaki grafik vesaire indikatör değil. Bunları size kattığımı veya en azından katmaya çalıştığımı düşünüyorum diğer videolarda. Gitgide de strateji videolarımı arttıracağım ve sizlere kendinizi borsada nasıl koruyarak para kazanabilirsiniz bunları devam bir şekilde göstereceğim. Telegram ve Discord gruplarıma istersen katılabilirsin. Onun dışında arkadaşlar başka gruplarda kuracağım. Çünkü bu işi daha profesyonel yapmam lazım. Sebebi belli. Çok sevdiniz. Teşekkür ederim. Fazla ilgi var. Çok sağ olun. Ama sizi koruyabilmem için daha emniyetli gruplar oluşturmam lazım. Onların da linkini yakında aşağıya veririm. Onun haricinde kim ne derse desin kimseye inanmayın arkadaşlar. Uyarılarımı yaptım. Lütfen kendinizi daha fazla dolandırtırmayın. Bugünlük benden bu kadar. Umarım video faydalı olmuştur. Kendine iyi bak.